Abi e, Nutfu abi, Nutfu Ağgürbüz abi. Bizim e, Tosun evden kaçmış. Sabahleyin yemeği yemiş. E, yemeği yiyince Nutfu abi e, evden Tosun kaçmış. Şu an Tosun'u arayayım Nutfu abi. Tosun e, yemeği az mı verikler ne otuklar evden. Evden de kaçınca ondan sonra aman Nutfu abi bak bakalım senin bağya muğya kaçar da Tosun. Nutfu abi. Ha. Hop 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 arabanın içine mi gel yine Tosun, Allah Allah. Lan, lan yürü hadi hadi. Allah Allah, bizim Tosun ekmekleri de almış gelmiş şöyle Nutfu abi bak. Nutfu abi şöyle ekmekleri de almış gelmiş. Ondan sonra fırında da pişince Tosun gelmiş arabanın içine kaçmış ya, Allah Allah lan lan Allah Allah ulan lan yürü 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 yürü. Allah Allah ulan Nutfu abi Tosun'u buldum Nutfu abi, senin bağya kaçıymış herhalde. Senin bağya kaçıymış. Allah Allah, sabahleyin yemeğini al.